İrem Hoca ile matematik dersi.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Hoş geldin. Biz İrem Hoca ile matematik dersi yapacağız. Ama videosunu çekmiyorsanız like atın kanalıma abone olun çünkü burada size gizli bir soru göstereceğim.
Aa, merhaba çocuk.
Hoş bulduk hocam.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Tamam sus. Şimdi arkadaşlar size gizli E iki göstereceğim.
Sınıfa geçmeden önce doğru.
beş
Soru iki, sekiz.
sıfır. Arkadaşlar bunu salladım zaten. Ha. Zaten zaten daha şeyleri çözmeden gelemiyorum. Ha, ha. Hayır lan. Şimdi ben zaten bu üç bunu. üç. Şimdi arkadaşlar yüz seksen yedi. Evet. Tebrikler. Easter egg buldu. Buradan çıkamazsın. Tabii oyunu kapatıp açmazsın. Evet arkadaşlar görüşürüz.